Merhaba arkadaşlar, Tepkili kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki son karşılaşmamız Galatasaray içeride Konyaspor'u yenerse puan farkını altı yapıyor. Ligdeki rakiplerine bayağı bir fark açmış olacak. Fenerbahçe, Beşiktaş'ı çok zor durumlara sokabilir. İçeride bir maç, Sami Yen'de. Ya Galatasaray hafta içi çok çok vahim bir skor aldığı için moraller de bozuk. Bugün moralleri geri kazanmaya çalışacak. Galatasaray, Konya. Konya da çok iyi takım. Çok iyi puanlar topladı. Bugün Galatasaray'ın iki sıfır kazanacağını düşünüyorum. Galatasaray savunmasına çok güveniyorum arkadaşlar. Yani ligde çok zor gol yiyecek bir takım. Konyaspor hücumcu çıkmış. Galatasaray savunmada biraz problemleri var bugün kadroya baktığımda. Gol yeme ihtimali olabilir ama son dakika değiştirmek istemedim tahminimi. Hafta içi iki sıfır demiştim. Öyle devam ettim. Maç sonucuna bir diyorum. Alt üst tahminim alt. Yani son dakika tahminim iki birdir, onu söyleyeyim. Ama iki sıfırda bırakmak istedim. Karşılıklı gol yok dedim. Konyaspor'dan gol beklemiyorum. Kırmızı kart penaltı bu maçta olur diyorum. Nedense içim öyle bir his doğdu. Son olarak gol beklediğim isimler. Arkadaşlar, Abdülkerim Bardakçı eski takımına karşı oynuyor. Onu yazdım. Eski takımına da bayağı gol atıyor yani. İçli dışlı bayağı geldiğinden beri şansı tutuyor. O yüzden yazmak istedim. Hafta içi de oynamadı. Dinlenmiştir biraz. <clears throat> Oynamadığı maçlarda beş yedik. Değerini anladık diyelim hafta içi. Galatasaray'da gol beklediğim diğer isim Barış Alper Yılmaz. Onu da uzun zamandır yazmıyordum. Bugün yazmak istedim arkadaşlar. Takıma döndü. Fena da oynamıyor ligde. Bu maç etki edebilir dedim. Galatasaray Konya. Arkadaşlar maçı iki sıfır bitmesini bekliyorum. Maç sonucu bir dedim. Alt üst tahminim. Altı karşılıklı gol tahminim yok. Konya'dan gol beklemiyorum. Kırmızı kart penaltı olur dedim. Ve son olarak gol atmasını beklediğim isim Abdülkerim Bardakçı ve Barış Alper Yılmaz. Özel süremiz sekiz dakika ideal. Anadolu takımına karşı büyük takımın özel süresi zaten. Bakalım neler olmuş. Bir evlenme teklifi var tribünlerde. Maç önünde. Galatasaray bu organizasyonları çok iyi yapmaya başladı arkadaşlar. Bu işi paraya çevirmeyi falan reklamlarla, star fanlarla para kazanma yollarını çok aşmış durumda yani. Maç günü gelirlerini çok yükseltti Galatasaray. Tribünlerde boş bir görüntü var. Bunun maç önü yayınlarında görmüştüm. Büyük bir trafik varmış arkadaşlar İstanbul'da. Sebebini bilmiyorum. Tribünler ilerleyen dakikalarda daha da artacaktır. Hafta içi zaten. İnsanlar işten dönüyor. Konyaspor'un vuruşuyla başlandı.
Tribünler de çok konsantre girememiş arkadaşlar. Belli maç başı biraz yoğunlukta sıkıntı var tribünlerde. Galatasaray topu kapmaya çalışıyor. Üçüncü dakika. Torreira sağ tarafa dönecek. Faul verildi. Bakalım. Torreira top basmış. İstemsiz bir basış. Kartı gerektirmez. Kartı gerektirmez arkadaşlar. Muleka. Sarı kart. Arkadaşlar burada emin olun sarı karta da gerek yok biliyor musunuz? Emin olun karta da gerek yok burada ama bilemedim. Sol tarafa gelen top. Jakobs ortası açtı. Icardi kafa vuruşu yandan dışarı. Kalede de Deniz var. Konyaspor'un formda kalecisi. Jevtovic pasını verdi. Alessandro. Alessandro topu aldı. Ortadaki oyuncuya döndü. Muleka sol tarafa dönecek mi? Yok, sağ tarafa döndü. Konyaspor Bardi ile etkili geliyor. Trabzonspor'dan transfer ettikleri oyuncu Bardi ortaladı. Umut Nayir yükseltti. Guilherme vurdu. Arka direkte Muleka dışarı vurdu. Konyaspor çok tehlikeli geldi. İyi atlattı bu pozisyonu. Uğurcan yine sağdan soldan gelen toplarda çok Muslera çok alıştığımız için arkadaşlar biraz kötü geliyor yani. Alışma süreci diyelim. Barış Alper Yılmaz yine vücut çalımı çok iyi attı. Sağ ayağıyla kendi vurdu. Kaleciden dönen top Yunus vuracak mı? Boş kale attı. Yunus attı. Galatasaray bir sıfır öne geçti. Yunus Akgün'den Montella sevinci geldi. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Barış Alper Yılmaz ya arkadaşlar Süper Lig'de çok fark yaratıyor. Uğurcan da asistin asistini yapmış bu arada kaleci Uğurcan Çakır. Kaleciden seken topu Yunus tamamlıyor. Galatasaray bir sıfır öne geçti. Tribünlerde Pote Center çalıyor. Galatasaray zorlu geçmesi beklenen bir karşılaşmanın öne geçti. Şalay pasını verdi. Sane savunma arkasına Icardi kendisi gitmedi. Şalay kaleciden döndü. Dönen topu vurmaya çalıştı, vuramadı. Icardi ah Icardi kendisi offside değilmiş, onu fark edememiş. Muleka kırk birinci dakika sağ tarafa açtı oyunu. Konyaspor geliyor. Alessandro topu aldı. Umut Nayir içeride tek başına top bekliyor. Muleka da geliyor arkadan. Umut gelen topa vurdu. Yandan dışarı. Umut Nayir'le çok yaklaştı. Eski Fenerbahçeli Umut Nayir. Singo. Singo Abdülkerim ta- tandemi nasıl olmuş çok merak ettim. Şu ana kadar çok pozisyon vermişler gibi durmuyor. kırk beş artı birinci dakika Barış Alper Yılmaz yine top aldı geliyor. Ortada sahne top bekliyor. Barış Alper Yılmaz kendisi çekti. Yunus pasını verdi. Icardi bitir. Savunmaya çarpan top Galatasaray iki sıfır öne geçiyor. Icardi yine görevini yapıyor. Kilolu. Henüz daha alışamadı. Formunda eksiklikler var ama bir şekilde bitiriyor arkadaşlar. Avrupa'da eksikliği daha belli oldu. Ama Süper Lig için yetiyor.
Maçlarda oynaması da iyi arkadaşlar. Bu ara biraz kilo verme sürecine de yardımcı olacaktır. Burada savunmaya çarptı değil mi top? Kendi kalesine de yazılabilir ama tribünlerde aşk olayı çalıyor. Galatasaray farkı ikiye çıkarttı. Asistin asisti de Yunus yaptı. Burada da asisti asisti yapan Barış Alper Yılmaz yine çok aktif. Çok yararlı oluyor. Şalay ortaya doğru döndü. Abdülkerim çok iyi kaptı topu. Orta sahada sağ tarafa döndü Yunus. kırk sekizinci dakika ikinci yarı yeni, yeni başladı. Yunus vurdu. Kaleci Deniz. Deniz de Trabzonspor'un alamadığı kaleci yedi sekiz milyon euro verip alamamışlardı. Konyaspor güvendiği bir kaleci olsa gerek. Yunus pasını verdi. Leroy Sané çalınma gitti. Atamadı. Leroy Sané çok top kaybediyor. Frankfurt maçında da izlemiştik. Salah uzaktan vurdu. Deniz kaleci Deniz sektirdi, üstten dışarı çıktı. İkinci yarının başında Galatasaray çok etkili. Şimdi altmış birinci dakika Konyaspor oyun kuruyor. Adil Demirbağ pasını verdi. Umut Nayir offside'de değil. Bozan oyuncu Jakobs. Ya o kadar büyük bir hata yapılır mı ya? Ya Jakobs orada offside'ı nasıl bozuyorsun ya? Offside kaldırınca offside değil bu pozisyon. Jakobs da bozuyor. Bilemedim. İnce bir çizgi. Umut Nayir kaçırdı. Uğurcan'ın sağ tarafından dışarı gitti top. Galatasaray ligde yine zor gol yiyor şu ana kadar. Bakalım. Torreira uzaktan bir şut. O ne? Kime çarptı? Kimseye çarpmadıysa orası bir gol. Torreira. Üf. altmış dördüncü dakika. Torreira sen neler yapıyorsun ya? O nasıl bir şut arkadaş? Kimseye de değmiyor. Kimseye de değmiyor. Uzak direğe. Direğin dibine. Asisti yapan Şalay olmuş oldu taç atışıyla. Taç atışı asiste sayılıyor mu bilmiyorum ama Torreira'nın şutu ağlara gitti arkadaşlar. Galatasaray şimdi ön alanda baskıya maruz kaldı. Tunağan topu aldı. Tunağan pasını verdi. Uzaklardan bir vuruş. Muleka Uğurcan çıkarttı. Uğurcan da iyi oynamış. Bravo. Bir iki tane pozisyon çıkarttığını gördük. Bu pozisyonu da iyi açık kapatmıştı. Şalay uzun oynadı. Sol bek oynuyor şu an. Konyaspor topu. Tribünlerde bir sessizlik var. Spikerde bir sessizlik var. Ne oldu? yetmiş dokuzuncu dakika. Maç buradan sonra bir, bir gol havası var şu pozisyonda arkadaşlar. Bardi pas vermeye çalışıyor. Tunağan aldı. Böyle bu ne? dört beş tane oyuncu ne oldu? Pozisyon gol olmak için uğraştı resmen ya. Köşeye giden top gol. Umut Nayir'in golü. Tribünden siz niye düştünüz abi? Ne oldu ya? Geç millet evine gidiyor. Ya Sara, Sara sana da çok kızıyorum ya.
Bu nasıl bir sessizlik ya? Değişik bir sessizlik var şu an. Özetle açıp bakarsanız görürsünüz. Değişik. Tribünde sessizlik var. Futbolcularda bir sessizlik. seksen üçüncü dakika. Singo kafayla karşıladı. Çevrilen top Icardi. Kafayla vurdu. Turan. Sol ayağını aldı. Seken top. El var mı burada? Uğurcan çıkarttı bu sefer. Konyaspor ikiyi arıyor. seksen üçüncü dakika baskısı arttı Konya'nın. Ne oldu? Galatasaray afalladı ya. Tuna'nın vuruşu Mus. Muslera diyorum. Uğurcan'a Muslera diyorum. O kadar büyük alışkanlık düşün. on dört senelik bir alışkanlık. seksen altıncı dakika. Davinson Sanchez. Topu kapabilecek mi? Kaptılar. Gabriel Sara sağ tarafa döndü. Leroy Sané. Ortasını açıyor. Arkaya seken top Icardi üstten dışarı vurdu. Osimhen'in yokluğu da çok düşünüyor arkadaşlar. Bu çok uzun sürdü. Büyük bir sakatlık oldu. Ne kadar, neden bu kadar uzun sürdü bilmiyorum. Umarım dönecektir hafta içi veya bir dahaki hafta içi veya hafta sonu. Galatasaray yine rahat bir galibiyet alıyor. Arkadaşlar Konyaspor ligin iyi takımlarından biri. Fenerbahçe gidiyor Kasımpaşa'da falan filan yani Alanyaspor çok dandik takımlar puan kaybetti. Bu sene lig erken kopacak gibi duruyor yani. altı puanlık fark ya. Galatasaray altı puan kime kaybedecek arkadaşlar? Bakıyorsunuz, görüyorsunuz yani. Bilmiyorum yani. Önümüzdeki haftalarda Beşiktaş maçı var. Belki Beşiktaş'a kaybedebilir. Trabzon'a, Fenerbahçe başka kime puan kaybedecek bilmiyorum bu ligde. Oradaki kaybedeceği puanlar da yetecek mi? Fenerbahçe kazanamıyor. Kasımpaşa on kişi Kasımpaşa'yı bile yenememiş. Bu sene lig zevk vermeyecek belli oldu. Avrupa maçlarına odaklanacağız. Erken konuşuyor gibiyim de bir yandan da erken mi bilemiyorum. Erken gibi de değil yani. Gayet de gözle görülüyor. Galatasaray çok rahat kazanıyor. Maç sonucu bir tahminimiz geldi. Alt demiştik olmadı. Karşılıklı gol yok demiştik. Konyaspor gol attı. Kırmızı kart penaltı olur dedik. Bu maçta kırmızı kart penaltı olmadı. Ayda yılda bir olur dedik. O da olmadı. Ee, gol atması beklediğimiz isimlerin ikisi de gol atamadı. Şeyin asisti vardı ama. Barış Alper Yılmaz asisti vardı. Onu hatırlıyorum. beş tane tahminimizden sadece bir tanesi geldi. Ve son olarak gol atması beklediğim şey. Son olarak tepki puanım düşük vereceğim arkadaşlar. Maç erken koptu. yirmi üç kırk beş artı bir erken koptu. Konyaspor da çok varlık göstermedi. Evet. Biraz düşürelim. Bol gollü olmasından dolayı bir yedi vereyim yine. Bol gole biraz yükselttim puanı. Genel haftaydı. Modu düşük bir maçtı. Ben de çok moda giremedim. Galatasaray Konyaspor iki sıfır dedik arkadaşlar. üç bir bitti. Maç sonucu bir tahmin geldi. Alt üst tahminimizde alt demiş, üst oldu. Karşılıklı gol yok demiş. Konyaspor gol atabildi. Kırmızı kart penaltı olur dedik, olmadı. Sarı kart vardı bir tane. O da sarı kart bile değildi. Ve son olarak gol atması beklediğimiz iki oyuncu Barış Alper Yılmaz ve Abdülkerim Bardakçı gol bulamadı. Hafta içi Beşiktaş'ın maçı var. Ona reaksiyon vereceğiz. Ondan sonra hafta sonu yine üç tane maçımızda devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.